Hepinize selam olsun dostlar. Bugün sizlerle kanalımın ismini aynı zamanda profilini değiştiriyoruz. Önce error yazıp görseller diyelim. Ben ismimi planladım bile. Ondan dolayı güzel bir tane fotoğraf seçiyoruz. Öncelik bu. Güzel bir tane lazım bize. Yukarıda vardı aslında. Ama neyse. Screen olmasın, sans da olmasın. Ee, bakalım nerede güzel bir error var. Üsttekiler güzel aslında ya. Üstte bakalım. Ha, şu hareketli, şu olmaz. Yok. Aslında şu güzel gibi. Ya, yok ya. Bu bu. İndiriyorum bunu. İndir. Bunu da indirelim bakalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şimdi ben galeriye geçip geliyorum. Hop. Şimdi bu mu bu mu? Dane da. Bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Sıfırını atmış, on kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben de bunu beğenmiştim. Tamam. Şimdi YouTube'u açıyoruz. Açıl, açıl, açıl susam açıl. Açıldı arkadaşlar. Şimdi arat kısmına kendi ismimizi yazıyoruz. Ondan sonra buna basıyoruz. Bir dakika. Hop. Geldik. Buradan e, kaleme tıklıyoruz. Profil fotoğrafa tıklıyoruz. Heh, açıldı. Hmm. Öbürü ne oluyor mu? Aa,
Cumartesi mi? Cuma.
bunu yapmalıyız.
Ne?
Bunu yapacağız arkadaşlar. Artık bu benim profil fotoğrafım ne yazık ki. Hadi güncellen güncellen geldi. İsmi de şöyle yapıyoruz. Bunu siliyoruz. Error alt çizgi game kaydediyoruz. Artık kanalımın adı ERROR Game arkadaşlar. Durun. Herkes şöyle yazsın istiyorum ben. Şuraya error alt çizgi game. Tamam. Kaydediyoruz. Artık yeni hesabımız bu arkadaşlar. Artık bu değil, bu benim hesabım. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Asker selamımızı veriyoruz. Bay bay.